Tanıdım seni. Bana borcun var.
Benim mi?
Evet senin. Okulda benden borç aldın ya. Öde hemen borcunu.
Beni biriyle karıştırdın galiba. Seni tanımıyorum. Arkadaşım lütfen gider misin?
Borcumu almadan şuradan şuraya gitmem.
Bu kim ya? Zeynep'i rahatsız mı ediyor?
Hem senin de bana borcun var. Sen de öde hemen borcunu.
Çattık ya. Lütfen gider misin?
Ne oluyor burada?
Seni alakadar etmez. Çekil kenara. Evet borç diyorduk.
Onlar benim arkadaşım. Onlarla bir derdin varsa benimle de var.
Ya durun. Durun. Ya tamam tamam sakin. Tanıdık bu çocuk. Okuldan arkadaşımız.
Arkadaşınız mı? Ben anlamadım.
Sana şaka yaptık. Belki kızarsan duyguların harekete geçer ve bileklik ortaya çıkar diye düşündük.
Başardınız. Çok sinirlendim.
Arkadaşım özür dileriz. Gerçekten şakaydı.
Böyle şaka mı olur ya?
Bu yaptığınız hiç hoş değil.
Bu senin fikrin Tonguç.
Çalışmadım. Hadi eyvallah.